Arkadaşlar, gördüğünüz kilise maketleri bulundukları noktada gerçekleşen trafik kazalarında ölenlerin anısına konulmuştur.
Arkadaşlar, 2 saat sonunda Yunanistan'a varmış bulunuyoruz. Pazarkule sınır kapısından çıktık arkadaşlar. Kestaneli'ye geçtik. Orestiada'ya gidiyoruz şu an. Arkadaşlar, Orestiada'da Lidl marketten evimize alışveriş yapacağız. Arkadaşlar, şu an Jumbo marketteyiz. Evimize alışveriş yapacağız. Yani bunu Türkiye'deki Tahtakale gibi düşünebilirsiniz Jumbo marketi. Eve alışveriş yapacağız burada. Arkadaşlar, şu an Orestiada merkezdeyiz. Size şimdi göstereceğim, böyle bir merkezi var. Arkadaşlar, şu an yemek yemeye bir yer bulduk. Siparişlerimizi de söyledik. Güzel mi bakalım? Güzelse tekrar yurt dışına çıkarsak buraya gelmeyi planlıyoruz açıkçası. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi dondurmacı bulmuştuk. Dondurmamızı da yedik. Şimdi buradan direktman Kırklareli'ye geri dönüyoruz. Daha yakın.